Selamlar. Size bir şey anlatacağım. Tarih. Burada tarih derslerini anlatırken sadece siz değil ben de öğreneceğim. Notlarımı sizinle paylaşacağım. Bir sürü notlar var baya baya. Sınava yönelik çalışmaktan daha çok hani böyle merakla, ilgiyle aslında çalışmak istiyoruz ama metodoloji kısmı olduğu için birazcık bazı yerlerde ezber yapabiliriz. Tarihin tanımından bahsedeceğiz. Tarihin tanımı Herodot, tanık olunan, haber alınan şeylerin kayıt altına alınması diyor. İbn Haldun, olmakta olan şeylerin sebepleri hakkında sorgulama yapmak diyor. Ekar'a göre bugün ile geçmiş arasında bitmez diyalog. Collingwood'a göre geçmiş bir anlamda bugün hala yaşayan zaman dilimi. Richard Turner. Günümüzde ortaya çıkan kalıntıların objektif incelenmesi. Zeki Velidi Togan var. İnsanların eylem ve fikirlerini ortaya çıkan, yani eylem fikirleri sonucu ortaya çıkan olayları inceleyen bilim dalı diyor tabi tarih içinde. Tarihin tanımı günümüzde bu şekilde değil. Aslında çok hani birçok tanımı olmasına rağmen kalıplaşmış belirli bir kabul görmüş tanım var. O da şu şekilde. Evet, söylüyorum. İnsanın yaptıklarını yer ve zaman ilişkisi içerisinde sebep sonuç belirterek belgeli ve kayıt altına alınarak incelenmesi. Az önce tarih bilimcilerini saydım. Şimdi filozoflarını sayacağım. E, Augustinus. Augustinus ilk tarih filozofu. E. İbn Haldun var. O İslam tarihçisi on dördüncü yüzyılda. Voltaire, o da tarih felsefesi terimini ilk kullanan. Augustinus ilk tarih filozofuydu. İbn Haldun İslam tarihçisi. Hem de on dördüncü. on dördüncü yüzyıl zamanlarında hani e, ilk İslam tarihçisi diyebiliriz ona. E, ve Voltaire da işte tarih felsefesi terimini ilk kullanan kişi olarak geçiyor. Ve tarihin konusuna gel, gelecek olursak insanın ürettiği her şey tarihin bir konusudur. Olay, bir çırpıda olan, olan şey, ortaya çıkan şey olarak tanımlayabiliriz. Olgu da süre, süreklilik, genellik, yani sürekli devam ilerliyor. Ee, sürekli değişiyor. Olaya örnek verecek olursak Fransız İhtilali, ama olgu olarak Fransız İhtilali'nin getirdiği değişimler, zamanla olan bu değişiklik, olgu bilmem ne, ona genel olarak olgu diyoruz. Ve tarihi biz neden öğreniyoruz? Bunun amacı ne? Bununla ilgili bir şeyler anlatayım. Ve bireysel sorgulama gücü kazandırır tarih. Tarihçi biri daha kolay sorgulayabilir. Yani bu doğru mu, gerçek mi diye daha iyi düşünebilir. Ve e, toplumsal vatandaş olarak daha böyle hani değerleri anlayabiliyorsun. Tam bir vatandaş haline gelebiliyorsun aslında. Gelmek istersen tabii.
Evrensel bakış açısı sağlıyor. Böyle hmm, hümanist oluyorsun tarihçi olarak ve ırk, din, dil ayrımı yapamıyorsun. Yapmaz bir tarihçi bunu kolay kolay yapmaz. Çünkü anlar nereden geldiğini. Bir tarih incelenirken coğrafi şartlar çok önem arz eder. Aynı şekilde yer ve zaman birlikte ayrılmaz bir parçadır. Zaman da ayrı bir şekilde önem arz eder. Çünkü eğer zamanı belli değilse bu bir efsane olur, bir epos olur. Gerçeği ispat etmenin bir yolu zamanın bilinmesidir. Ve şunu unutmayalım ki tarih kesin değildir. Tarihi bilgiler tekrarlanamaz ve gözlemleme seçeneğimiz yoktur. Kesin olmadığı için kesin bu böyle oldu değil de olabilir, olmuştur, olabilitesi varmışçasına anlatırız. Çünkü bilgiler değişebilir. Yıllar önce ilk parayı bastıran Orhan Bey olduğu sanılırken daha sonra Osman Bey'in bastırıldığı e, çeşitli kazı ve bulgular sonucunda ortaya çıkmıştır.